Herkese merhabalar.
Merhabalar.
İçinde bulunduğumuz dönem itibariyle temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesinin tarifini vereceğiz. Bugün ne yapacağız anneciğim?
Bugün tam tahıllı undan sağlıklı ev yapımı ekmek tarifi vereceğim. Malum dışarı çıkamıyoruz.
Evet, çıkmamalıyız da şu süreçte.
Evet.
Koronavirüs dolayısıyla dışarıya çıkmamalıyız da şu anda. O yüzden evde kendi sağlıklı ekmeğimizin tarifini vereceğiz. Evet anneciğim, şimdi malzemelerimiz neler öncelikle?
Malzemelerimiz maya, toz maya, 1 tatlı kaşığı tuz,
Tamam. Evet.
1 tatlı kaşığı da pekmez. Aslında şeker kullanıyoruz ama biz kullanmayacağız.
Evet, çünkü sağlıklı bir ekmek olsun istiyoruz.
Evet.
Bir de tam tahıllı unumuz var herhalde.
Evet, bu da 6 su bardağı un, 2 su bardağı da ılık su.
2 su bardağı ılık suyumuz var. Yine bu bardaklarla koyduk unu, değil mi anne?
Evet, aynı bardaklarla.
Evet, o zaman şimdi yapılışına geçebiliriz. Evet anneciğim, şimdi ne yapacağız?
Şimdi unun ortasını şöyle açalım.
Tamam.
Malzemelerini sırayla koyalım.
Mayamız. Pekmez.
Bir de su.
Tuzumuzu koyduk mu?
Tuzu şöyle bunun üzerine yapalım.
Hı.
Şimdi karıştıralım. Bu biraz koyu oldu. Biraz su daha katacağım. Şöyle az bir şey.
Yarım su bardağı daha koyduk hemen hemen.
Evet. Bunu şimdi taşın üstüne devam edelim. Daha sonra yumak haline getirdikten sonra yarım saat bekleyeceğiz. Daha sonra şekil verip fırına atacağız. Hamurun böyle biraz cıvık olması gerekiyor ki güzel kabarsın. Bu son hali bu.
Tamamdır. Şimdi yarım saat bırakacağız o zaman beklemeye.
Evet.
Evet, şimdi hamurumuz mayalandı. Biz yarım saat demiştik ama 1 saat kadar beklendik. Mayalanması biraz daha uzun sürdü. Şimdi yan tarafta şurada görmüş olduğunuz tahtamızın üzerine birazcık yağladık. Ekmeklerimizi şimdi kesip kesip şekillerini verip daha sonra fırına vermeye hazır hale getireceğiz.
Elimizi biraz yağ batıralım ki yapışmasın. Şimdi buna istediğimiz şekli verebiliriz. Yuvarlak da olur, böyle uzun da olur.
Böyle hani sandviç ekmekleri var ya anneciğim, sanki o boyda yapsak daha güzel olacak gibi.
İşte böyle.
Evet.
Bak bu yeterli. Bir de küçük çıktı. Bu da yuvarlak yapalım mı?
Evet, bir tane de böyle küçük yuvarlak ekmeğimiz olsun.
Böyle yuvarlak oldu. Şöyle biraz şöyle
Üzerlerini çizecek miyiz anne?
çizeriz.
Evet, ekmeklerimiz hazır. Değil mi anneciğim? Şimdi bunları
Evet, şimdi bu bir saat tekrar mayalanması için bekleyeceğiz.
evet bir saat kadar, tamam, bir saat kadar bu şekilde bekletiyoruz.
Kabarması için. Ha. Şimdi hamurumuz mayalanmış.
Evet, gördüğünüz gibi ekmeklerimiz
Çok da güzel mayalanmış. Ha, şimdi bunu 180 derece ısıtılmış fırına koyacağız.
tamamdır. Şimdi fırına koyma işlemimize geçelim o zaman.
Tamam.